Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada zımba görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğim size inşallah. Rüyada zımba görmek rüya sahibinin yeni işlere gireceğine ve bundan sonraki hayatını güzel geçireceğine işaret eder. Rüya sahibinin rüyasında zımba görmesi kişinin maddi ve manevi anlamda ferahlayacağına işaret eder. Rüyada zımba teli görmek kardeşler, kişinin yaşadığı kötü olaylardan kısa süre içerisinde kurtulacağı anlamına gelir. Kişinin rüyasında zımba teli görmesi, rüya sahibinin çevresindeki insanların kalbini kıracağını sembolize eder. Bu anlamlara da gelmektedir. Rüyada eline zımba battığını görmek, rüya sahibinin kısa süre içinde kötü haberler alacağı anlamına gelir. Eline zımba battığını görmesi kişinin varlıklı biriyle dünya evine gireceği anlamına da gelmektedir. Rüya sahibinin rüyasında kağıt zımbaladığını görmesi kişinin rahat ve huzurlu bir hayat yaşayacağına, e, yaşayacağı anlamına gelmektedir. Kişinin rüyasında kağıt zımbaladığını görmesi rüya sahibinin eşiyle hiçbir sorun yaşamayacağına, aralarının güzel olacağına çağrışım yapmaktadır. Rüyada zımba görmek <clears throat> rüya sahibinin yeni işlere girişeceği anlamına gelir sevgili kardeşlerim. Ee, Kısa süre içinde zenginliğe kavuşacağı anlamına da gelmektedir. Rüyada zımba yapmak rüya sahibinin iş hayatında büyük değişiklikler yapacağı anlamına gelir. Kötü işlere bulaşacağını da sembolize eden, bunu e, bildiren bazı yorumlar kaynaklarda vardır. Rüyada zımba makinası görmek. Zımba makinesi görmek kişinin geleceğinin parlak olacağına tabir edilir ve e, rüya sahibinin bundan sonraki hayatında daima mutlu olacağı anlamına gelmektedir. Sevgili kardeşler, rüya tabirlerine baktığımızda zımbanın tabiri görülme şekline göre farklı tabirlere gelme yapılmaktadır. Farklı tabirler yapılmaktadır. Mesela rüyada zımba tabir, zımba görmesi, e, zımba telinin batması, zımba telinin toplanması, zımba telini yutmak, bir şeyi zımbalamak filan gibi değişik yorumlar vardır konu hakkında.
Rüyada zımba görmek rüya sahibinin yeni işlere gireceğine ve bundan sonraki hayatını güzel geçireceğine işaret eder. Rüya sahibinin rüyasında zımba görmesi kişinin maddi ve manevi anlamda ferahlayacağına işaret eder. Rüyada zımba teli görmek kardeşler, kişinin yaşadığı kötü olaylardan kısa süre içerisinde kurtulacağı anlamına gelir. Kişinin rüyasında zımba teli görmesi, rüya sahibinin çevresindeki insanların kalbini kıracağını sembolize eder. Bu anlamlara da gelmektedir. Rüyada eline zımba battığını görmek, rüya sahibinin kısa süre içinde kötü haberler alacağı anlamına gelir. Eline zımba battığını görmesi kişinin varlıklı biriyle dünya evine gireceği anlamına da gelmektedir. Rüya sahibinin rüyasında kağıt zımbaladığını görmesi kişinin rahat ve huzurlu bir hayat yaşayacağına, e, yaşayacağı anlamına gelmektedir. Kişinin rüyasında kağıt zımbaladığını görmesi rüya sahibinin eşiyle hiçbir sorun yaşamayacağına, aralarının güzel olacağına çağrışım yapmaktadır. Rüyada zımba görmek <clears throat> rüya sahibinin yeni işlere girişeceği anlamına gelir sevgili kardeşlerim. Ee, Kısa süre içinde zenginliğe kavuşacağı anlamına da gelmektedir. Rüyada zımba yapmak rüya sahibinin iş hayatında büyük değişiklikler yapacağı anlamına gelir. Kötü işlere bulaşacağını da sembolize eden, bunu e, bildiren bazı yorumlar kaynaklarda vardır. Rüyada zımba makinası görmek. Zımba makinesi görmek kişinin geleceğinin parlak olacağına tabir edilir ve e, rüya sahibinin bundan sonraki hayatında daima mutlu olacağı anlamına gelmektedir. Sevgili kardeşler, rüya tabirlerine baktığımızda zımbanın tabiri görülme şekline göre farklı tabirlere gelme yapılmaktadır. Farklı tabirler yapılmaktadır. Mesela rüyada zımba tabir, zımba görmesi, zımba telinin batması, zımba telinin toplanması, zımba telini yutmak, bir şeyi zımbalamak filan gibi değişik yorumlar vardır konu hakkında.
Eline zımba battığını görmesi kişinin varlıklı biriyle dünya evine gireceği anlamına da gelmektedir. Rüya sahibinin rüyasında kağıt zımbaladığını görmesi kişinin rahat ve huzurlu bir hayat yaşayacağına, e, yaşayacağı anlamına gelmektedir. Kişinin rüyasında kağıt zımbaladığını görmesi rüya sahibinin eşiyle hiçbir sorun yaşamayacağına, aralarının güzel olacağına çağrışım yapmaktadır. Rüyada zımba görmek <clears throat> rüya sahibinin yeni işlere girişeceği anlamına gelir sevgili kardeşlerim. Ee, Kısa süre içinde zenginliğe kavuşacağı anlamına da gelmektedir. Rüyada zımba yapmak rüya sahibinin iş hayatında büyük değişiklikler yapacağı anlamına gelir. Kötü işlere bulaşacağını da sembolize eden, bunu e, bildiren bazı yorumlar kaynaklarda vardır. Rüyada zımba makinası görmek. Zımba makinesi görmek kişinin geleceğinin parlak olacağına tabir edilir ve e, rüya sahibinin bundan sonraki hayatında daima mutlu olacağı anlamına gelmektedir. Sevgili kardeşler, rüya tabirlerine baktığımızda zımbanın tabiri görülme şekline göre farklı tabirlere gelme yapılmaktadır. Farklı tabirler yapılmaktadır. Mesela rüyada zımba tabir, zımba görmesi, e, zımba telinin batması, zımba telinin toplanması, zımba telini yutmak, bir şeyi zımbalamak filan gibi değişik yorumlar vardır konu hakkında.